Evet arkadaşlar, 6. sınıf bilişim teknolojileri ve yazılım 1. dönem 1. yazıları sorularıyla karşılaşmış bulunmaktasınız. Hedefleriniz kaç puan almak? Hemen yorum kısmına yazın istiyorum. Bunu arkadaşlarınızla paylaşın da sevap işleyin arkadaşlar. Çünkü sınav sorularınız olabilir. Çıkması ihtimal sorular olabilir. O yüzden arkadaşına paylaştın, arkadaşın yararlandı, en azından bir 70-80 aldı. Bir hayır duasını alırsın. Ya işte Allah razı olsun kanki, yani attın da bir 50-60 aldık senin sayende diyebilir. O yüzden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Ve beğenilerinizi de mutlaka unutmuyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar, bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlara 5 tane örnek vereceğiz. Mesela duyar gibiyim. Evet, eğlence en çok kullandığınız eğlence kısmı değil mi? Oyun oynuyorsunuz. PUBG olsun, Valorant olsun, LoL olsun ki işte Roblox vardı bir ara kapatı, Brawl Stars olsun. Oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Bu teknolojinin faydaları. Eğer teknoloji gelişmiş olmasaydı, telefonlarımız üst seviye olmasaydı, işte ne bileyim bilgisayarlarımız o oyunları kaldırmıyor olsaydı oynayamayacaktınız. Veya işte eğlence kısmında VR gözlüğü takıyorsun, örnek veriyorum. VR gözlükle işte herhangi bir yere ziyaret edebiliyorsun, herhangi bir yerde olabiliyorsun. Yani bu da gerçekten de güzel bir şey olmuş, bir fayda olmuş. Mesela VR gözlüğü takarak işte ne bileyim bir böyle animasyon izlenilebiliyor. O yüzden gerçekten de eğlence kısmında faydalı oluyor. O VR gözlüğün o eğitimle ilgili kısmı da eğitime girer. Yani eğitim alanında da bu teknolojiyi çok fazla kullanıyoruz. Peki sağlık alanında da çok fazla kullanacağız. Ya mesela robotlarla artık adamlar olayı aşmışlar arkadaşlar. Robotlarla, bakın robotlarla ameliyat yapıyor adam. Mesela adam Ankara'da yatağından yeni kalkmış, örnek veriyorum. İşte ya ulan hastaneye kim gidecek ya falan deyip adam icat etmiş robotu. Hastaneye robotu kurmuş. Evinde kalkıyor. Sabah kahvaltısını güzel bir şekilde yudum çay yapıyor, çayını yudumluyor. Sonra diyor ki ben şu robotu bir çalıştırayım ya. Gidiyor robotu, işte ne bileyim o robotu kontrol ederek uzaktan ameliyat edebiliyor. O yüzden sağlık alanında gerçekten de çok çok şeyler var. Ve askeri alan, abo. Yani şu alan var ya, mükemmel gelişti arkadaşlar. İHA'larımız var, SİHA'larımız var artık. Biliyoruz ulaşım alanında da işte ne bileyim TOGG üretiyoruz. TOGG'un işte teknoloji kısmı var. Çok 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 böyle ayrıntılı, çok önemli teknolojinin gelişmesi kısmında. İşte askeri alanda hipersonik füzeler oluyor. İşte ne bileyim çok aletli, çok sistemli, işte muhteşem böyle tank savar, tank, işte zırhlı araçlar, işte ne bileyim şu hani şeyde var ya, aklıma gelmedi. <clears throat> Yeni bir uçağımız oldu ya, onun aklıma gelmedi ya, uçağın adı neydi?
Güzel bir uçak yapmıştık elektrikli. Aklıma gelmedi, aklıma gelirse söyleyeceğim. Yani aslında açıkçası şöyle askeri alanda da çok şey yapıyoruz. Şimdi eğlence, eğitim, sağlık, askeri ve ulaşım kısmında tabii ki bilişim teknolojiyle gelişti ve bu alanlarda çok fazla kullanıyoruz. 5 tane yazarsınız. 6 tane istiyorsa aklına geldiğin şeyleri yaz çünkü teknoloji her yerde var. Mesela evlerimizde bile var. Evler bile yazabilirsiniz. Şimdiki evlerin birçoğu teknolojik aletlerden geçilmiyor. Mesela adam Wi-Fi özelliğiyle evi işte pencerelerini kapatıp açabiliyor. Kapıyı kapatıp açabiliyor. Artık bazı evlerde anahtarla girme kısmı değil de kartla giriş yapıyorlar veya seni görüyor direkt. Hemen diyor ki aa sahibim gelmiş diyor, kapıları açayım diyor mesela. Neler var neler arkadaşlar. O yüzden aklınıza gelen birçok şey olur. Bankacılık var. İşte güvenlik sistemleri var mesela. Bankalarda çok fazla kullanılır. Güvenlik sistemi, yani birçok yerlerde artık teknolojinin kullanıldığı alanlar vardır. Aklınıza gelen her şeyi yazın. İlk önce adınızı yazın, sonra soyadınızı yazın, sonra da puanınıza 100'ü yazın geçin arkadaşlar. 100 alacaksınız zaten, hiçbir sıkıntı yok. Peki ikinci soru. Şimdi bilişim teknolojilerinin sağlıklı bir şekilde kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca açıklayınız. Yani sağlıklı demek istediği şu arkadaşlar. Ben bilişim teknolojilerini kullanırken veya bilgisayarı kullanırken nasıl kullanıyorum? Nasıl kullanmam gerekiyor? Genel olarak şimdi sizler oyun oynarken biraz daha böyle yatıyorsunuz, yatarak kullanıyorsunuz ama yatarak kullanmak bize tabii ki zarar verecektir, duruşumuzu bozacaktır. Sıkıntılar yaşayacağız arkadaşlar. O yüzden mutlaka dikkat etmemiz gerekenler var. Bunlardan biri tabii ki dik oturmanız gerekiyor. Dik oturmazsanız kamburunuz çıkar, yamuk yumuk olursunuz yani. O zaman kamburunuz çıkarsa da böyle duruş şekliniz bozuk olur. Duruş şekliniz bozuk olursa da yani dış görünüş olarak sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ek olarak da rahatsızlık verir tabii ki. Yani her türlü rahatsızlığını görürsünüz. O yüzden ne yapacağız? Dikkatli olacağız arkadaşlar. İlk olarak o zaman şöyle diyelim. Diyelim ki biz bilgisayar teknolojilerini kullanırken bilgisayar olsun, tablet olsun mutlaka ne olması gerekiyor? Bir, dik oturmalıyız. Sonra 2. Arkadaşlar dik oturacağız ve ekrana yakından bakmamamız gerekiyor. Evet, ekrana yakından bakmamalıyız. Bunu derken Valorantçıları, ekrana yapışarak oynayanları görebiliyorum bazen. Evet, ekrana yakından bakmayacağız arkadaşlar. Baksak bile örnek veriyorum, biz bilgisayarı kullanıyoruz. Tamam. Mutlaka ara vermemiz gerekiyor. Ara vererek çalışalım. Ara vererek Çalış veya işte kullan da diyebiliriz. Peki bu altını çizerek, ara vererek çalışma kısmının altını çiziyorum. 10-15 dakikalar olabilir. Aslında şöyle, biz ara verirken de şunlara dikkat edelim. Gidelim mesela pencereyi açalım. Uzağa bakabildiğimiz kadar uzağa bakmaya çalışalım. Mesela açtım pencereni veya balkona çıktın. En uzak nokta neresi? Oraya bakmaya çalış. Neden? Arkadaşlar bakın, biz sürekli yakına baktığımızda göz kaslarımız artık uzağa görememeye başlıyor. Çünkü o uzağa görememe kaslarımız o çalışmadığı için artık yani o uzağa görememe yetisini kaybediyoruz. O kaslarımızı biz çalıştırırsak, ara ara uzağa bakarsak, göz kaslarımızı o yönde çalıştırırsak o uzağa görememe kısmını hallederiz. Anlaştık mı? O yüzden bu bizim elimizde olacaktır. Mutlaka ara verip uzaklara bakmaya çalışacağız. Ekran göz hizasına gelmelidir. Ekran göz hizasına gelmeli. Gözlerimiz yorulmasın, direkt bakalım ekrana diye düşünüyoruz. Arkadaşlar eğer yerle temas etmiyorsa ayaklarınız, mutlaka yer ile temas etmediğiniz durumlarda ayakları destekleyin, tamam mı? Şuraya yazıyoruz 5, ayaklar desteklenmeli. Yazım çok iğrenç ama o söylüyorum, siz anlıyorsunuzdur diye. Koltuk yüksekliği ayarlanabilir olmalı. Koltuk yüksekliği ayarlanabilir olmalı. Okey. Bu kadar yazsanız bence yeterli, 10 puan alırsınız diye düşünüyorum. Peki aşağıdaki teknolojinin etkileri var. Bunları büyük ihtimalle görmüş olmanız gerekiyor. Yani kaç tane var burada? 5 tane olması lazım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane var. İşte her biri işte 4'er puandan 5 puan, 20 puan alıyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım alabilecek misiniz bakalım. FOMO dediğimiz arkadaşlar, FOMO'yu şöyle yazalım direkt. Küçük yazalım ki sığsın. Arkadaşlar FOMO demek gelişmeleri takip edememe kaygısı. Bir gelişme var. O gelişmeleri takip edemiyorsun, tamam mı? Yani sürekli gelişmeler var ya. Hep böyle aklım, ulan acaba ne oldu bugün? Acaba yarın ne olacak? Acaba bilmem ne? Acaba şu mu? Acaba bu mu? Yani gelişmeleri takip edemiyorsun ve takip edemeyince de kendini kötü hissediyorsun. Var mı bu sizde? Edememe kaygısı. Peki nomofobi diye bir şey var arkadaşlar. Nomofobi. Bu nomofobi ise Cep telefonundan uzaklaşma kaygısı. Birçoğumuzda var değil mi? Cep telefonumuz olmayınca ulan nerede lan bu acaba, unuttum mu, nereye koydum falan filan diyorsunuz değil mi? Unutuyorsunuz aslında. Ya unutmuyorsunuz da ya nereye koyduğunuzu ya işte elinde tutuyorsun mesela, bazen unutuyorsun. Ulan ben bu telefonu nereye koydum falan bir bakıyor. Ulan elimdeymiş falan diyorsunuz bazen. Yani o cep telefonundan uzaklaşma kaygısı biraz fazla bizde de oluyor maalesef büyüklerde. Evet, cep telefonundan uzaklaşma kaygısı. Sonra ego sörfü diye bir şey var. Bu da sürekli olarak ismini internette aratarak hakkında yazılanları öğrenme isteği. Var mıdır bu? Ben bir kere arattırmıştım. Dedim ki ulan Hasan Manduz kim acaba dedim mesela. Kendi adımı soyadımı hatırlattım. Hatırlattım ne ya? Arattım. Ego sörfü. Ya büyük harflerde de yazsanız olur da ben küçük harfle yazmak istedim. Şimdi sürekli olarak internette ismini aratarak hakkında yazılanları öğrenmek. Hakkında yazılanları öğrenme isteği. Öğrenme isteği diyelim. Benim yazım niye bu kadar güzel? Harika bir yazım var değil mi? Öğrenme isteği. Arkadaşlar şöyle desek, bir tane yarışma yapsalar, çirkin yazma yarışması yapsalar beni kesin birinci madalya takarlar bana. Ben öyle düşünüyorum yani. İnternet siniri. Abi bu bende çok var ya. İnternet siniri. Acayip sinir oluyorum bazen. Oyun oynuyorum tamam, bende de bazen oyun oynama şeyleri var. Seviyorum bazen oyun oynamayı. Ya oyun oynuyorum. Kasıyor mesela. Allah'ım çıldıracağım diyorum ya. Bu ne ya? Kasmak ne? Cihazlardaki performans düşüklüğünün, yani buna biz şey yazıyoruz. Cihazlardaki performans düşüklüğünün kişide sinire neden olması. Kişide sinire neden olması. Evet, son olarak da hayalet titreşim var.
Arkadaşlar bu hayalet titreşim şudur. Telefonun çalsa da, yani çalsa ne? Çalmasa da telefon çaldığı gibi hissediyorsun. Yani telefon çalmıyor ama diyor, lan telefon mu çaldı ya falan diyorsun. Ya bir titredim mi falan diyorsun. Aslında şey olmuş yani. Hareket etmişsin, bir şeyler olmuş ama telefon çalmamış yani, tamam mı? Hayalet siniri bu. Hayaletten aklımıza gelsin. Hayalet titreşim. Peki telefon çalmadığı zamanlarda bile sürekli titreştiğini hissetmek. Sürekli titreştiğini hissetmek diyebiliriz. Evet, bunları da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tanesini yerleştirdiniz. Bu 5 tanesine OK dediniz ve 20 puanı kaptınız. Peki aşağıdaki dosya uzantılarının hangi programlara ait olduğunu yazacağız. Şimdi Doc dediğimiz arkadaşlar Word programıdır ve Word programında yazı yazarız. Genelde yazı yazmak için kullanılır. Yazı programı diyelim. Peki PDF diye bir şey var. Ben Word'de uygulamamı yazdım. Yazdım, destan yazdım, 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 yazdım. Bunu Word olarak kaydetmeyeyim. Diyeyim ki ya ben bunu kitap haline koyayım. İşte ne bileyim telefonlara falan attığımda, işte birine mail attığımda rahat bir şekilde görsün. Direkt Word'den görmesin. Veya işte şey yapmasın, yani düzenlemesi olmasın mesela. Direkt kitap haline getirsin diyorsam PDF. Arkadaşlar PDF o zaman kitap hali diyebiliriz ya da kitap dosyası diyebiliriz. GIF'i zaten cümle alem biliyor. Benim 99 yaşındaki babaannem bile bunun hareketli resim olduğunu bilebilir, değil mi? Hareketli. Bazen atıyor. Hareketli resim. MP3. 3 görünce müzik. Bak MP3 müzik. Bunu biliyorsunuzdur zaten de. Ben tekrardan söyleyeyim bak. MP3. Benim dosyamın adı MP3 ise o zaman bu bir müzik dosyasıdır. Peki MP4 nedir? Aşağıda MP4 buraya kaymış. Sıkıntı yok. MP4 demek işte video dosyası arkadaşlar. Video dosyası. O zaman sen normalde şöyledir. Dosyanın adı yazılır arkadaşlar. İlk dosya ismi.
Sonra nokta konur. Sonra da dosya uzantısı. Dostana ya. Tost yazıyor. Acıktım ya, tost yazıyor. Dosya uzantısı. Biz bunlara dosya uzantıları denir. Tamam mı? Noktadan sonraki kısımlara. Mesela dosyanın ismini tamam, okey. Sonra ben bu dosyanın kime ait olduğunu, neye ait olduğunu nereden biliyorum? Hop, buradaki dosya uzantısından biliyorum. Mesela .doc, .pdf, .gif, .mp3, .mp4 diyebilirim. Tamam mı? Bu da bana dosyanın ne olduğunu anlatıyor. Peki bulut depolama nedir? Arkadaşlar bulut depolama. Adı üstünde bak, bulut. Yukarılarda bir yerlerde arayacağız. Sanal gibi değil mi? Böyle şey gibi düşünüyoruz. Yukarıda bulut. İşte ne bileyim hafif böyle. İşte ne bileyim öyle elle tutamıyorum bulut. Tutsam da böyle hava gibi bir şey aslında. O zaman ben diyeceğim ki biraz sanala kayıyor bu. Yani sanal depolama alanıdır. Ne demek sanal depolama alanı? Yani ben flash belleğim yok, hard diskim yok. Bunlara değil de işte gidiyorum Google Drive'e yüklüyorum. Mesela gidiyorum işte ne yapıyorum? İnternet üzerinden sanal depolama alanıdır. Yani internet üzerinden de diyebiliriz. İnternet üzerinden saklamamız için internet üzerinden dosyalarımızın saklanması da diyebiliriz. Dosyalarımızın saklanması. Yani şöyle mesela ben örnek veriyorum sunum yapacağım. Flash belleğim evet tamam eyvallah var kontrol ama bazen flash bellekte unutabiliyoruz veya kayboluyor. O yüzden ben diyorum ki ben bunu sanala kaydedeyim. İnternetin olduğu her yerde buna ulaşabilirim. Aslında bu çok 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 faydalı. Çünkü flash bellek diyelim ki kaybolabiliyor, bozulabiliyor. Ama tabii ki burada bulut depolama kısmı da çok da önemli, bilgilerinizi vermeyin. Yani banka hesap şifrelerinizi koymayın da adamlar çalmasın şimdi. Sonra bankanızdaki tüm paralarınızı Indira Gandhi yaparlar. Aman dikkat. Peki bulut depolamada bazı uygulamalar var. Bu uygulamaların bize verdiği ücretsiz alanlar var. Mesela Google Drive. Arkadaşlar Google Drive size ücretsiz bir alan veriyor, tamam mı? Google Drive kullanarak bedavadan bir alan oluşturabilirsiniz. Sonrasında Yandex'in de var. Şimdi Google yapar da Yandex arkasında kalmaz mı? Yani boş kalır mı? Hayır. Yandex Disk var arkadaşlar. Buradan bunu kullanabilirsiniz. Dropbox diye bir şey var. Dropbox var. Sonra iCloud var. iCloud var. Evet, sonra şu C'si büyüktü. OneDrive var.
Bunlar var. Bunlar örnek olarak yazılabilir. Google Drive, Yandex Disk, Dropbox, iCloud ve OneDrive diye yazabilirim. Peki zorbalığa maruz kaldığında neler yapmalısın ve kısaca açıklayın. Mesela biri sana zorbalık yaptı. Sanaldan zorbalık yaptı, tamam mı? Yani işte ne bileyim sosyal medyadan yazdı, işte ne bileyim bak mesela Discord olayları vardı biliyorsunuz ki. Discord'dan o kadar çok zorbalananlar vardı ki yani adamlar neler neler yapmışlar. O yüzden zorbalığa sizler maruz kalırsanız. Şimdi peki bu maruz kalmak ne demek? Maruz kalmak demek aslında o olay içerisinde girmek. Yani bir olay ya da duruma uğramak gibi düşünün. Adam mesela seni zorbalıyor. Yani bir olay içerisinde seni kötülüyor, sana küfürler ediyor gibi düşünün, tamam mı? Şimdi internet üzerinden zorbalığa uğruyorsunuz. Öncelikle ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Sakin kalacaksınız. Sakin kal. Tamam mı? Böyle var. Çok insan var böyle maalesef. Kötü çok insan var. O yüzden kendimizi mutlaka koruyacağız. Hele sosyal medyadan çok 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 korumamız gerekiyor. Çünkü sosyal medyanın %70, %80'i kurgu, troll arkadaşlar. Mutlaka sosyal medyadan kendimizi koruyacağız. Peki zorbalığa maruz kaldığımızda sakin olacağız. Mutlaka zorbalıkla ilgili. Yani zorba seninle konuşmaya çalışacaktır, devam edecektir. Sen zorbaya kesinlikle cevap verme. Zorbaya cevap verme. Ne yapacaksın cevap vermeyip? Direkt onu engelleyeceksin. Onu engelle. Sonrasında diyoruz ki sana zorbalık yaptığı belgelerin ekran görüntüsünü yap. Mesela küfür edebilir. Tamam mı? Ekran görüntüsü almayı unutma. Ekran görüntüsü al. Şimdi mesela küfür ediyor olabilir. İşte ne bileyim herhangi farklı bir zorbalık, işte ne bileyim işte kişisel bilgilerini paylaşıyor olabilir. İşte sıkıntılı bir durum olabilir. Yani o yazışmaların, görüntülerin mutlaka ekran görüntüsünü alman lazım. Sana gönderdiği mesajı ya da elektronik postayı mutlaka sakla. Mesela örnek veriyorum, mesaj yolladı ya sana. Onun ekran görüntüsünü aldın ama onu da silmemeye çalış. Zorbayı tamam engelledin, tamam eyvallah, ona cevap vermiyorsun. Ama buna da dikkat edeceksin. Evet, güvendiğin birine mutlaka söyle. Bak, güvendiğin birine mutlaka söyle. Bu aile bireylerin olur, annen olur, baban olur, öğretmenin olur. Çok çok önemli. Güvenmediğin, güvendiğin ya, güvenmediğin ne? Evet, güvendiğin bir yetişkinle paylaş. Güvendiğin bir yetişkinle paylaş. Sonra işte bunu sana zorbalık yapılan kişiden kesinlikle şikayetçi ol.
Bu şekilde zorbaya yakalandığında neler yapmalısın bunlara dikkat edeceksin. Sakin kal. Zorbaya cevap verme, onu engelle. Ekran görüntüsünü al. Güvendiğin bir yetişkinle paylaş ve ondan şikayetçi ol ki bir daha yapmayasın. Sen eğer dersen ki ya bir şey olmaz be ne olacak falan dersen olmaz. Eğer böyle bir durumla karşılaştıysan o kişiye mutlaka ceza vermeleri gerekiyor. Eğer vermezseler bu kişi zorbalığa devam eder. Şimdi bir de lisans türleri var arkadaşlar. Lisans türleri dediğimiz bizim kullandığımız yazılımlar var. Mesela o yazılımlar ücretli oluyor, ücretsiz oluyor, geçici kullanım oluyor, bilmem ne oluyor, bir sürü şeyler var. Ama ben senden şunu istiyorum. Lisans türlerinden 5 tane yaz. Açıklamasına gerek yok. Neleri biliyorsun? Mesela ücretsiz yazılım diye bir şey var. Buna biz ne diyoruz biliyor musun? Freeware. Freeware. Ücretsiz yazılım. Bedava. Abi bedava ya. Niye kullanmayacaksın ki? Beyin bedava. Ücretsiz yazılım diyeceğiz buna. Yani herkesin kullanabileceği bir yazılım. Bir de lisanslı yazılım var arkadaşlar. Lisanslı yazılım. Evet, buna da biz ücretli diyeceğiz. Ücretli yazılım. Çünkü bunun bir lisansı var. Adam emek etmiş, bir sürü iş uğraşmış, lisansını almış, buna para harcamış. Bunun parasını nereden çıkaracak? Sizden bizden çıkaracak tabii ki. Yani kâr da etsin adam. O yüzden lisanslı yazılımlar paralı olacaktır. Geliştirme aşaması. Beta diyoruz arkadaşlar biz buna. Beta geliştirme aşaması. Geliş. Benim şeylerim niye Ç gibi? Geliştirme aşaması. Sonra trial var. Trial. Şunu büyük yazayım. Geçici kullanım. Geçici kullanım. Mesela süreli kullanım. Mesela bir şey yüklüyorsun, diyorsun ki 30 gün. Adam diyor ki 30 gün kullan, 30 günden sonra para vereceksin diyor ama. Para vermezsen olmaz mesela. Onun gibi düşüneceğiz. Bir de en son olarak arkadaşlar demo yazılım var. Evet, bu da demo yazılımda arkadaşlar bir ücretli yazılımdır aslında. Yazılım ücretli yazılım fakat bir kısmını ücretsiz kullanabiliyorsun. Reklamlı gibi düşün, tamam mı, demo yazılımı da. Demo yazılım, trial, beta, lisanslı yazılım ve freeware ücretsiz yazılım diyebilirsiniz. Ve bunları diyerek 100 puanı alıp hanenize o 100 puanı yazdırabilirsiniz. Eğer videomuz faydalı olduysa tabii ki like atıp arkadaşlarına paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.